Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allah'a hamdü senalar olsun. İnşallah bugün itibariyle maksud dersine başlayacağız. Sarf ilminde emsileyi bitirdik, binayı bitirdik. Maksuda geldik. Maksudu da bitireceğiz. İzziye başlayacağız. Maksud zaten kitabın ismi El-Maksudu fi ilmi sarfi. Sarf ilminde maksud kitabı. Yani hâze kitabul maksud. Maksud kitabıdır bu. Maksud ismi mef'uldur. Kast edilen manasına geliyor. Kasidun, maksudun olarak kasidun ismi fail, kast eden kişi, maksudun kast edilen. Zaten telifi daha önce bunlardan bahsetmiştik binanın başında. Direkt biz derse başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Zaten bu Bismillahi B harfinin birçok manası var. Besmele'nin başındaki B harfi. Hangi işe başlarsak o işle alakalı olarak mesela başına ona göre bir fiil getirebiliriz. Bu bayı ona muallak edeceğimiz bir fiil getirebiliriz. Kitap okuyacağımız için akra'u Bismillahirrahmanirrahim ya da ebde'u Bismillahirrahmanirrahim. Rahim ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum ya da okuyorum. Zaten Er-Rahim, Er-Rahman Allah'ın sıfatı, bu Allah'ın sıfatlarıdır. Mübalağa ismi faildirler. Elhamdülillahi, yani ne kadar övgüler varsa Allah'a olsun. Hamd övgü manasındadır. Lillahi, li burada zaten mülkiyet ya da illetlik vasfı olan lam, yani illet manasını, mülkiyet manasını taşıyan lam burada lillahi, Allah için. Yani övgüler Allah için olsun. O Allah ki el-Vehhabi, İşte Vehhab hidayet edici olan Allah, Allah'a hamdolsun. Vehhab vehebeden geliyor, hibe eden ya da hidayete erdiren, gösteren manasındadır. Vehhab ismi faildir, mübalağa ismi faildir. Vehhebeden geliyor. Evvehhabi yani çok böyle lil mu'minine müminleri çok hidayete sürükleyendir ya da gösterendir. Sebile savabi doğru yolu müminlere gösteren, çok müminlere çokça doğru yolu hidayet olarak gösteren ya da doğru yolu onlara öğreten o Vehhab olan o Allah'a hamdolsun. Ve salatu salat ve selamu salatlar selamlar yani rahmetler olsun ala nebiyyihi onun nebinin üzerine olsun. Şimdi burada binada da değinmiştik. Bir daha değineceğim. Salat lügatta dua manasına geliyor. Yani sözlük manası duadır. Zaten salat selam ikisi aynı manaya geliyor. Burada bir nevi ve salatu ve selamu tekit yapmış. Yani rahmet gene bolca rahmet işte ala nebiyyihi o Allah'ın nebisinin üzerine olsun. Ve salatu minallahi teala bu da çok önemli, her zaman salat hakkında bunu bilmemiz lazım. Hani ayette Allahu Teala buyuruyor. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri nebine, o Allah'ın nebine salat getiriyorlar. Yani Allahu Teala peygamberine nasıl salat getirir? Rahmet getirebilir, mağfiret getirebilir. O yüzden diyor ve salatu minallahi teala Allah'tan olan salavat hiye er-rahmet vel mağfiretu. Rahmet ve mağfirettir. Ve minel melaiketi hani orada dedi innallaha ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Allah ve melekleri peygambere salavat getiriyor. O melekler de peygambere istiğfar getirirler ya da Allah'a istiğfar ederler. Ve minel enbiyai eşşefaatu. Nebilerde salat ise şefaat olur. Yani nebiler de yani peygamberler hani Allah'tan müminler için şefaat isteyebilirler. Kurtuluş, dua isteyebilirler. Ve minel ibadi kullarda da ed-dua'u duadır. Yani biz burada bu kitabı yazan kişi insan olduğu için, kul olduğu için yani haşa Allah değil ya da peygamber değil, melek değil bu salatı söyleyen, yazan, dille getiren. O zaman dua ediyoruz. Peygamberine rahmet ve mağfiret olsun. O peygamberin ki nebiyihi, biraz nebiyiden de bahsetmek istiyorum. En-nebiyyi fail vezninden bir mana faildir. İsmi fail manasında fail vezninden gelen fail manasında nebe'eden geliyor. Nebe'e, enbe'e, yenbe'u'dan geliyor en-nebiyyu.
Bunu unutmayalım. En-nebiyyü normalde fail vezninden ismi faildir. Ya da fail manasındadır. Ya fail diyelim, ismi fail diyelim. Fail vezninden. Muhammedin yani o nebiden bedel, yani o Allah'ın nebisi ki Muhammedin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O Muhammed'in sıfatı da ezzaciri anil iznabi. Ezzaciri ismi faildir. Yani ezzaciri koruyor, yani uyarıyor insanları. Anil iznabi günah ya da hata yapmaktan, günah işlemekten insanları uyarandır. Yani nezirdir. Zaten her zaman Peygamberimizin sıfatlarında neziren ve beşiren diyoruz ya. Neziren ve beşiren. Önce uyarıcı sıfatı gelir, sonra ve beşiren müjdeleyici sıfatı gelir. Burada da aynı şekilde Peygamber Efendimizin sıfatı ezzacir gelmiş. Yani insanları alıkoyan ya da insanlara yapmayın anil iznabi günahlardan insanları alıkoyan o Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Gene onu gene sıfatlandırıyor Peygamber Efendimiz'i. Yani bu övgü babından, Peygamberimizi övme babından böyle uzatmış sıfatlarını. El-hâti ala talabit tevabi. Şimdi biraz da buraya değineyim. İznab eznebe yuznibu zunub gelir yani onun mastarı. Yani günah. Burada ise zemb yani iznab hata ya da Allah'a karşı gelmekten alıkoyan, insanları uyaran manasında. Yani bu da çok günah işlemekte ya da Allah'a çok isyan etmekte daha am, daha genel, zunuptan daha genel olarak kullanmış. El-hâthi, hasse yahuttu fiilinden geliyor. Yani teşvik eden, çağıran, el-hâthi, o peygamber ki, o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ki hâthi teşvik ediyor, teşvik edicidir. Ala talebi sevabi. Şimdi yukarıda dedi sebile savabi, savab doğru demek. Yani satla gelmiş, peltek seyle gelmemiş. Peltek seyle gelseydi yani mükafat demek olurdu ya da hayırlı demek olurdu. Ama savab burada doğru olan yol demektir. Allah nezdinde Allah'a karşı doğru olan yol demek.
Burada ise es-sevabi, taleb-i sevabi, hayrı talep etmekte o teşvik eden Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, nebine salatu selam olsun. Ve ala alihi, onun alihine olsun. Yani ehli beyte olsun, Peygamber Efendimizin ailesine olsun. Ve ashabihi, sahabelerine olsun. O ali ve sahabeleri ki onlardan bedel hayril ali ve hayril ashabi. Bu hayri, hayri de okuyabiliriz. Hayra da okuyabiliriz. Hayru da okuyabiliriz. Bunu ileriki derslerimizde nasıl hayra hayri geleceğini öğreneceğiz. Sadece şundan dolayı söyledim. Bazıları hayrul enami diyor ya, insanların en hayırlısı. Hayrel enami de diyebilir, hayril enami de diyebilir. Aynı şekilde burada da hayril ali, yani en hayırlı aileleri olan Peygamberimizin aile, yani en hayırlı aile Peygamberimizin ailesidir. Ve hayril ashabi, en iyi dostlar, sahabeler, Peygamberimizin dostları, sahabeleriydi, arkadaşlarıydı. Burada mesela şey yok. Hayriden bahsetmemiş dedim. Belki aşağıda şerhte değinmiştir. Biz niye hayri, hayru diye okuruz? Değinmemiş. İleriki derslerde daha detaylı anlatacağız inşallah. Ve ba'du, bu ba'du kelimesinin açılışı yapmış mıydık? Derslerimize yapmamıştık ama bu emma ba'du işte terkipte de geçiyor açılışı. İşte bu saydıklarımızdan sonra, yani mehme kâne min şeyin ya da önceden ne kadar bir şey geçmişse bahsetmişsek, işte bu bahsettiklerimizden sonra asıl mesele ya da hakiki mesele, asıl meseleye gelince ya da gayemiz olan konuya gelince, bahsedeceğimiz konuya gelince manası budur. Ama biz kısaca diyoruz ve ba'du, besmeleden, hamdeleden, salattan sonra fe innel arabiyyete, şüphesiz ki Arapça, Arapça dediği zaman yani sadece şu aklımıza gelsin. Arap edebiyatıyla ilgili olan ilimler. Yani nahu, sarf, belagat, işte bedi' maani ilimleri, bunlar gelsin aklımıza. Fe innel arabiyyete, çünkü Türkçe denildiği zaman aklımıza işte Türkçe paragraf, işte dil bilgisi, bunlar gelir bizim aklımıza. Türkçe öğrenimi. Sadece mesela muhadese gelmez, konuşma gelmez. Aynen burada da Arapça, yani Arapça dil bilgisi ya da dil bilgisi ilimleri vasiletun ila ulûm-i şer'iyyeti. Şer'i ilimleri anlamak için, o şer'i ilimlere ulaşmak için bir vasiledir.
Yani burada şunu bize söylüyor. Acaba biz şimdi sarfı öğreneceğiz, fiillerden bahsedeceğiz, fiilin aslından, mezidinden, rubaisinden, sulasisinden bahsedeceğiz. Diyecek ki din olarak biz bunlardan niye bahsediyoruz? Yani çoğu insan bunu diyebiliyor. Hatta medresede okuyan öğrenciler çokça bunu dile getirebiliyorlar. Biz her zaman Zeydun Kaymun diyoruz ya da Nesare Yansuru bunu okuyoruz da hiç bize bir fıkıh öğretilmedi ya da bize hiçbir tefsir öğretilmedi. Yani biraz haklı payları varsa bile bu ilimler olmadan tefsir, hadis ilimleri de dört dörtlük anlaşılmaz. İnsan kesinlikle anlamaz. Bugün üniversitelerde İslami bilimleri okuyanlar, temel İslam bilimlerini okuyanlar, yüksek lisanslarını tefsirde, hadiste, belagatta, şunlarda yapanların hepsinin mercileri Arapça kitaplardır. Hep Arapça kitaplara dönüyorlar. Arapça kitaplara da döndükleri zaman Arapça kitabı doğru okumaları için ilmi, sarf ilmini ve nahu ilmini iyi bilmeleri lazım. Arapça kitabını okuyacak, araştırma yapacak. Arapça kitabında bir fiile ya da bir ismi faile, ismi mef'ule ya da bir kelime, herhangi bir kelime rast geldi. Bu kelimede sözlükte bakacak bu kelimenin manasına. Yani kamuslara dönüş yapacak, sözlüklere bakacak. Bunun kelimenin aslı nedir? İşte mücerredi nedir? Bunun mezitliği nedir? Ben hangi kalıptan, hangi baptan bakacağım sözlüğe? Yani direkt yasiru'ya mı bakacağım yoksa sare yasiru'ya mı bakacağım? O yüzden sarf ilmi ve nahu ilmi önemlidir. Bu yüzden de burada diyor fe innel arabiyyete, şüphesiz ki Arapça dil bilimleri, dil ilimleri vasiletun ila ulûmi şer'iyyeti. Şer'i ilimlere ulaşmaya bir vasiledir. Ve ahadu erkaniha, işte bu Arapçanın rükünlerinden bir tanesi de et-tasrifu, tasrif ilmidir. Şimdi bu tasrif ilmi bazıları sarf ilmi demişler, bazıları tasrif ilmi demişler. İkisi de aynı manaya geliyor. Zaten tasrif kelimesi mübalağa olarak sarrafe yusarrifu tasrif, çok dönüştürülen manasında. Sarafe ise normal dönüştürülen, yani mübalağasız. Bunu zaten binada okumuştuk. Farraha'da da görmüştük, farraha fiilinde. O yüzden bazıları tasrif demiş, bazıları sarf demiş. İkisi de aynı manaya geliyor. Tasrif sadece mübalağa manası var. Yani çok dönüştürülen bir ilim. Yani fiiller, bir fiili tutuyorsun. Yani o fiilden 10-15 tane fiil daha, 15 değişik manaya gelen fiil türetiyorsun.
Evet, diyor ki ve ahadu erkaniha, o Arap ilimlerinden, yani Arapça dil ilimlerinden bir tanesi de, onun rükünlerinden bir tanesi de et-tasrifu sarftır. Li'ennehu, çünkü bu sarfla li'ennehu, yani burada şey de diyebiliriz, hal durum şu an şöyledir. Bihi, o sarfla yasiru qalilu minel ef'ali kethiren. O sarf ilmiyle, çünkü o sarf ilmiyle az bir şey, az bir fiil çok fiile dönüşebilir. Yani şunu söylüyor, nasran ya da darben onu tutuyoruz. Daribun yapıyoruz, medrubun yapıyoruz, yadribu yapıyoruz, darabe, seyadribu, seyef'alu gibi, yani bir sürü az bir fiille bir sürü fiil kalıbı çıkartabiliyoruz. Ya da bir mastarla kökü diyelim, mastar, kökü alıyoruz. Kökten maziyi çıkartıyoruz. İsmi faali, ismi mef'ulü, ismi aleti, ismi mekanı, bunların hepsini türetiyoruz. O yüzden diyor yasirul kalilu, yani o sarf ilmiyle az dönüşüyor, minel ef'ali, fiillerden az bir fiil dönüşüyor, kethiren çoğula dönüşüyor. Yani bir nevi burada tasrif kelimesinin, manasını vermiş, tarifesini vermiş. Vallahul muvaffiku vel murşidu. Allah şüphesiz ki Allah muvaffak edendir ve murşidu insanları gayeye ulaştırandır, insanları doğru yola hidayet edendir. Şimdi burada el muvaffiku dedi, muvaffaku demedi ya da murşidu dedi, murşedu demedi. Bunun manası şudur. Biz binada da gördük. Dedik ki sülasi mezdufihilerde işte ismi mef'ul ne yapılır? Sondan bir önceki harf ismi failde sondan bir önceki harf kesreli yapılır. İsmi mef'ulde de sondan bir önceki harf fetheli yapılır. Eğer yani bu o zaman el muvaffiku vel murşidu ismi faildirler. O muvaffak eden Allah, o doğru yola irşad eden Allah. Zaten burada demiş ve ismi failun, yani muvaffak hakkında min vaffaka yuvaffikudan tevfik gelir. Huve en yec'alallahu teala fi'le ibadihi muvafikan lima yuhibbuhu ve yardahu. Yani tevfik manası Allah'tan şudur. Allahu Teala kulunun yaptığı fiilini yani sevgisi doğrusunda, rızası doğrusunda muvaffak olması, tamamına erdirmesidir. Vakile, bir kile de demiş huve hidayet, bir kile de şöyle demiş huvel hidayetu ila sıratın mustakim min gayri sebkı dalaleti.
Bunu geçelim. Yani muvaffak manası şudur. Allahu Teala'nın razı gelecek şekilde, sevecek bir şekilde kulunun yapacağı fiilini işte başarı etmesi, hedefe ulaştırması. Gene irşad kelime, murşid kelimesi de huve ismu faildir. Min erşede yurşidu, bak erşede neydi? Mezidu fiili, sülasi mezid fiili. Şey değildi yani. Sülasi mücerred değildi. Sülasi mücerred olsaydı zaten faale vezinde gelecekti. Erşede yurşidu vel irşadu. İrşad nedir manası? Huvel hidayetu ila sıratıl mustakimi ba'da dalaleti. Yani dalaletten sonra, yani bir insanın dalaletten sonra doğru yola hidayet olmasıdır. Bir insan da bir işe, hayırlı bir işe başlamadan önce daha hayırlı bir işe başlamamış. Hayırlı bir işe başladı mı Allahu Teala onu ne yapar? O başarılı işinde, hidayette doğru yola götürür. Bugünlük bu kadar mı kalsın? Yani sadece dibaceyi mi okuyalım, mukaddimeyi tek mi okuyalım ya da bakalım konumuz nereye kadar? Onun üzerinden de bu fiillerin kısımlarından da biraz bahsedelim. Çünkü bunlar binada geçti. El ef'alu ala darbeyni. Fiiller iki kısmadır. İki kısım üzerinde. Zaten biz şema şeklinde binada şunu şöyle göstermiştik dedik. Yani fiiller ilk başta kısaca öz bir şekilde çeşit olarak iki çeşide ayrılır. Bir asli fiil, bir mezit fiil. Asliyun, asli olan fiil ve zu ziyadetin, yani fazlalık sahibi olan bir fiil. Yani fazlalık içinde fazla ek yani içinde ek harf almış fiiller. Burada aşağıda zaten demiş, geçelim onu. Fel asliyyu, asli fiiller sulasiyun ve rubaiyun. Asli fiiller de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Ya sulasidir, kökü üçlü, yani üçlü fiil olan nasara gibi ya da darabe gibi, ve rubaiyun ya da dahraca gibi dörtlü, kökü dörtlü olan harfler. Ve sulasiyyu, işte sulasi fiiller ma kana madihi ala selaseti ahrufin. Şimdi bunu şeyde geçirdiğimiz için hızlı geçiyoruz binada. Ma o fiil ki kana madihi ala selaseti ahrufin, maddisi üç harf üzerinde olan fiile biz ne diyoruz? Sulasi fiil diyoruz. Ve huve sittetu ebvabin. Zaten binanın başında altı sulasi mücerred Altı babını işledik. Kaç baba ayrılıyor, kaç kısma ayrılıyor, kaç kalıptan oluşuyor? Altı kalıptan oluşuyor. El evvelu feale yef'ulu bi fet'i ayni fil madi ve dammiha fil gabiri. Yani fil mudari'i. Muzaride dammeyle, mazide de ise aynın fethesiyle ne olur? Feale yef'ulu. Şimdi sarf özellikle bizim Türkiye'de sarf sınavlarında bu altı bab çok önemlidir. Bu altı babı böyle çok güzel bir şekilde kafamızda kodlamamız lazım. Feale yef'ulu. Feale yef'ilu bi fethil ayni fil madi ve kesriha fil gabiri. Gene aynı şekilde aynı fiilin mazide, aynı fiilin fethesiyle, muzaride ise kesresiyle. Burada ise dammeyli. Ve salisu üçüncü ise feale yef'alu bi fethi fihima. Yani ikisinde de fathayla. Zaten bunun şeyi vardı, şartı vardı. Hatırlıyorsanız binada geçmişti. İşte aynı fiili ya da lam-ı fiili boğaz harflerinden bir harf olacak ki feale yef'alu olsun. Er-rabi'u dördüncüsü fe'ile yef'alu bi kesriha fil madi ve fethiha fil gabiri. Yani mazinin kesresiyle, mudari'nin fathasiyle. Muzari'nin fethesiyle. El hamisu fe'ule yef'ulu ikisi zammeyle. Es-sadisu altıncısı fe'ile yef'ilu ikisi de kesreyle. Ve mâ kâne muhtassan bil bâbi sâlisi lâ yekûnu illa aynuhu ev lâmu zaten kendisi de söyledi. Biz de söylediğimiz gibi buradan da söylüyor. Not şeklinde buraya geçebilir yani not olarak diyor. Ve mâ kâne muhtassan bil bâbi sâlisi üçüncü baba, üçüncü kalıpta has olarak böyle bir şart var. La yekunu illa aynuhu ev lamu harfun min hurufil halki. Yani üçüncü bab feale yef'alu olmaz ancak feale yef'alu olur bir şartla, o şartla aynı fiille lamül fiili boğaz harflerinden bir harf olacak. İlla yani illa ebe ye'ebe. Bunu da okuyalım. Rubaide duracağız. İlla ebe ye'ebe. Ve huve şâzzun. Ebe ye'be şazdır. Yani kural dışıdır. Şimdi şaz manası deme, aklımıza gelmesin böyle bir fiil kullanılmaz. Yani ebe ye'be fiili var. Böyle bir fiil Arapçada var. Sadece nedir? Bizim kıyas söylediğimiz kalıba şazdır. Yani zaten çoğu kaidelerde her zaman şarzlar yani şarz gelen, kural dışı gelen kaideler vardır. Her kaidenin altında o kaideye zıt gelen kullanılan terimler vardır. İşte burada da ebe ye'be normalde işte hem Aynı şeyde ya lamül fiili ya da aynül fiili illet harflerinden bir tanesi olacaktı ki hem mazide muzaride fethe alsın. Ama boğaz harfi ne mazide ne aynül fiilde ne de lamül fiilde var. O zaman bu bizim söylediğimiz kıyas dışıdır, kural dışıdır. Bu şaz bir fiildir. Evet kullanılır ama kıyasa aykırıdır. Ve huruful halki, şimdi boğaz harfleri dedik ya, boğaz harfleri kaç tanedir? Sittetun, 6 tanedir. El ha'u vel kha'u vel aynu vel gaynu vel ha'u vel hemzetu. Bunlar hep boğaz boşluğundan çıkan harflerdir sıfat olarak. O yüzden bunlara boğaz harfleri denilir. Tabi bunlara izhar harfleri de deniliyor. Tecvid ilminde. Sadece sarfta boğaz harfleri deniliyor. Çünkü boğaz boşluğundan çıkar. İşte lamül fiilinde ya da aynül fiilinde bu boğaz harflerinden bir tane harf gelirse o fiilimiz hem mazisi hem muzarisi aynı fiili ne olur? Fetheli olur. Evet arkadaşlar, rubaide duralım. Buraya kadar okuduklarımız hep binanın bir özeti mahiyetindeydi. Yani bunları hep binada detaylı bir şekilde zaten anlattı. Daha maksuda tam başlamamışız. Mukaddimeyi okuduk. Biraz daha hatırlama babından bize binayı bir şema şeklinde ya da özet şeklinde önümüze geliyor. Sonra artık ismi faillere, ondan sonra girecek derinlere. Maksut kitabı önemli bir kitaptır. Okunması, yani okunulması lazım olan bir kitaptır sarf ilminde. Çünkü binada bir şeyler aldık, bir şeyler okuduk. Böyle özet mahiyetinden bir şeyler okuduk. Maksut biraz daha binadaki şeyleri biraz daha derinleştiriyor. İzzi daha daha da derinlere götürüyor. Daha da oturacak hale getiriyor. Biz de maksuttan sonra Allah ömür verirse, kaza bela vermezse Allah'ın izniyle inşallah maksuttan sonra İzze'ye başlayacağız. Yarın inşallah tekrar saat 8'i 45 geçe ya da 9 o iki ama 9'da geç oluyor. Biz 8'i 45 geçe tekrar dersimize başlayacağız. Tabii biz